Herkese merhaba. Gündem Galatasaray'da sevgili Ali Naci Küçük'le beraberiz. Hoş geldin abi.
Teşekkürler, hoş bulduk Doğaç.
Nasılsın?
Sağ ol, gayet iyiyiz. Ee, biliyorsun Galatasaray'ın sevdiği mevsimler, sevdiği haftalar bunlar.
Aynen öyle.
Galatasaraylıların da yüzü gülüyor.
Evet, biz de Galatasaray'ın gündemine geçmeden önce klasik hatırlatmamızı yapalım. FutbolArena YouTube kanalı izleyicilerimizden kanalımıza abone olmalarını, beğeni ve yorumlarıyla bize destek olmalarını istiyoruz. Bir kez daha da teşekkür ederim destekleri için. Şimdi son maçla başlayalım. Alanyaspor deplasmanında Galatasaray'ın ikinci yarıda oyunu büyük ölçüde değişti. Ee, bu değişimi neye bağlıyorsun?
Ee, ya ilk yarıda e, dinamizm adına, e, pres oyunu adına e, açıkçası eksiklikler vardı Galatasaray'da.
Hı hı.
E, rakibine çok da fazla pozisyon verdi. En son Kasımpaşa ve Hatay maçlarında olduğu gibi.
Evet.
Bu da bu dakikalarda ön plana çıkan isim Victor Nelsson oldu. Galatasaray'ın net bir şekilde savunmadaki kulesi, lider ismi. Ee, yanlış hatırlamıyorsam üç tane net pozisyonu, gollük pozisyonu kesti. İlk kırk beş dakika bittiğinde Galatasaraylılar endişeliydi. Galatasaraylılar stresliydi.
Hı hı.
Acaba puan kaybı yaşanabilir mi e, korkusu içindeydi. Ama gerçekten Okan Buruk müthiş bir dokunuş. Hamleleriyle bir kez daha maçı kazandıran isim oldu. Çünkü e, Aurier çok aksadı. Kerem Aktürkoğlu e, bence son aylarda en kötü performansını sergiledi. Ya daha doğrusu silik bir oyun ortaya koydu. Oyunda yoktu.
Hı hı.
Ve Okan Buruk çok uzun süredir değişiklikleri geç yaptığı için eleştiriliyordu.
Evet.
Bu kez hiç beklemedi hoca. Ve ilk kırk beş dakika sonunda teşhisi koydu ve anında hamleyi yaptı. Kazandıran hamlelere imza attı. Burada Okan Buruk'u tebrik ediyorum. Çünkü galibiyetin mimarı olarak birçok insan Ziyech'i, Barış Alper'i konuşuyor. Çok büyük performans ortaya koydular. Takdir hak ediyorlar. Ama burada kenardaki lider Okan Buruk'un çok büyük bir payı var. Maç kazandıran teknik adam performansı sergiledi bir kez daha Alanya deplasmanında. Oyuna giren Kaan Ayhan çok iyi performans verdi orada. Ziyech müthiş bir gol attı.
Hı hı. Evet.
Yani top kaleye varmadan Icardi zaten gol sevincine başlamıştı. Çünkü Ziyech kalçadan çıkardı mı o topu sol ayakla gol demektir. Barış Alper yani e, Galatasaray'a gelmesini sağlayan performansı sol kanatta ortaya koymuştu.
Evet.
Çoğunlukla Barış Alper Keçiören Gücü'nde oynarken. Ve çok iyi iki gol attı Barış Alper'de. Hani insanlar Zaha mı Kerem mi solda diye konuşuyorduk. Şu an Barış Alper <laughs> o performans sonrasında. Burada Okan Hoca'yı bir kez daha takdir ediyorum. Neden? Eleştirilerden ders çıkabil- ders çıkarabiliyor.
Evet.
Yani eleştirilere reaksiyon göstermiyor. Eleştirenlere sitem etmiyor.
Hı
Buradan ders çıkarıp daha da büyük performansını pozitife çeviriyor. Burada Okan Hoca'yı ben takdir ederim. Zaten Alanya on kişi kaldıktan sonra oyun koptu. dört sıfır. Averajlar önemli.
Hı hı.
Burasını kalın puntolarla çizelim. Galatasaray için averaj çok önemli. Çünkü çok değil. dört ya da beş sene evvel Galatasaray averajla Beşiktaş'a şampiyonluk verdi. O yüzden atılan her golün çok büyük önemi var.
Barış Alper'in gol sevincinde de gidip Okan Buruk'a sarılması çok şey anlatıyor. Tıpkı geçen seneki Icardi, e, Okan Buruk fotoğrafı gibi.
Şampiyonlukta kesinlikle o hikayede e, açıkçası önemli bir e, rol ya da önemli bir e, duvarda yerini alacak bir fotoğraf gerçekten.
Hı hı.
Çünkü Barış Alper'in gelişiminde, bu noktaya gelmesinde Okan Hoca'nın da çok büyük bir payı var.
Barış Alper'le ilgili şöyle bir durum da var. Hangi mevkide oynarsa bir sonraki gün evet Barış Alper'in mevkisi buymuş dedirtebilecek kadar iyi oynuyor gerçekten. Takdire şayan. Ee,
Sağ bek, sol bek, sağ kanat, sol kanat, santrfor.
evet.
Ya dilerim ki Muslera ile Güney'e bir şey olmaz.
Barış Alper'i orada da görebiliriz.
<laughs> Kaleye de geçerse şaşırmam yani.
Serge Aurier'in ilk maç performansı sence nasıldı? Çok merak ediliyordu ne zaman oynayacak artık görelim diye. Oynadı.
Oynadı ama bekleneni veremedi. Yani e, vasat, kötü.
Hı hı.
Çünkü e, gücü yetmedi. Çok açık bir şekilde.
Evet.
Hatta bir pozisyon var. Sol kanattan içeri kat ederken Alanyaspor oyuncusu koşamadı oraya.
Hı hı.
Yetişemedi rakibine. Ve Okan Hoca ilk yarının bitimine son on dakika kala falan bek pozisyondan aldı. Torreira ile yerini değiştirdi. Sürekli rakibi kaçırıyor diye, koşamıyor diye.
Evet.
Oraya hazır değil belli. Ee, yoksa Florya'dan alınan bilgiler hep takımla enerjisinin tuttuğu, işte yıllar önceki Eboué izlenimi yarattığı, işte Zaha'nın performansını yukarı çekeceği, arkadaşlığı çok iyi bir noktaya getirdiği takım içinde. Bunlar doğru. İşte Ziyech golü atıp oraya koşuyor mesela.
Evet.
Onun, hı.
Aurier'in de tutumu önemli orada. Keyfi yerinde gözüküyor.
Ya burada evet bunlar doğru belli. Ama performans ı-ı. Ya bu değil.
Hı hı.
Çünkü yani Galatasaraylı Sacha Boey'dan sonra orayı izliyor. O yüzden ee, çok büyük bir e, bir anda sıçrama yapması lazım Aurier'in Galatasaray'da kalabilmesi için. Yoksa sağ bek transferi loading <laughs> yüklenir yani.
Kerem Aktürkoğlu'nun performansını nasıl de- değerlendiriyorsun? Bir düşüş olduğunu söyleyebilir miyiz?
Ya Kerem Aktürkoğlu çok eleştiriliyor dedik.
Evet.
Yani e, haddinden fazla eleştiriliyor dedik. Eksik yönleri var mı? Var tabii ki.
Hı hı.
Geliştirmesi gereken yerler var mı? Var. Ama bu çocuk sezon başından beri neredeyse eleştirilmediği hafta olmadı.
Hı hı.
Ve yirmi yirmi üç gol katkı verdi bu sezonda.
Hı hı.
Bugüne kadar hep hani <laughs> Kerem'in avukatı gibi bir e, pozisyonda kaldık. Fakat Alanya'da Kerem kötüydü.
Hı hı.
Yani e, Ramazan ayında bazı oyuncular e, oruç tutuyordu. Bunlardan bir tanesi de Kerem'di. Hadi orada fiziksel olarak performans düşüklüklerinde bunun da payı vardı. Ama e, Alanya'da böyle bir handikap da söz konusu değildi. Fakat Kerem ilk kez silik, Kerem ilk kez e, üçüncü bölgede hücum organizasyonlarında e, bu kadar ne diyeyim Casper'a dönüştüğü bir karşılaşmayı ilk kırk beş dakikayı geride bıraktı. Yoksa Kerem normalde e, denemekten vazgeçmeyen, her pozisyonun, her atak organizasyonunun içinde olan bir oyuncuydu. E, yanlış yapsa da vazgeçmiyordu. Bir şekilde atıyordu, attırıyordu. E, ama Alanya'da kötüydü ve Okan Buruk doğruyu yaptı. Bir düşüş hakim. E, ama e, Kerem Galatasaray serüveninde hep bu düşüşlerden e, pozitif ivmelenmeyi başarmıştı. Dilerim ki bir kez daha bunu başarır.
Evet. Ee, Galatasaray Mayıs aylarını sever dedin. Taraftarlar da Mayıs'tan sonraki o yaz dönemini, transfer dönemini gerçekten sever ve merakla beklerler.
<laughs> Doğru. Her takım taraftarı sever onu.
Her takım taraftarı tabii ki. E, Galatasaray yeni sezonda hangi mevkilere transfer yapacak?
Heyecanla. Ya ilk on birin üçü belli zaten takviye yapacağı. sekiz numara bölgesi.
Hı hı.
Çok açık ve net. Çünkü geçtiğimiz sezon o bölgeye oyuncu alınamadı. Burada Okan Buruk'u bir kez daha takdir ediyorum. Kadro içinden ya da hamle oyuncusu olarak düşünülen isimlerden o bölgeye açıkçası çözüm üretti. Kerem Demirbay gibi, Kaan Ayhan gibi.
Evet.
Çünkü on bire transfer edilen isim Ndombele'ydi. Fakat esamesi dahi okunmuyor ilk on bir konusunda. Şimdi o bölgeye bir takviye gelecek direkt on bir oyuncusu olarak. İkinci nokta on numara pozisyonu. Yani Mertens'in e, genci ikamesi alınacak. Bu noktada konuşulan isimlerden bir tanesi Rafa Silva. Niye Rafa Silva? Benfica kulübüyle sözleşmesi sona eriyor. Kontratı bitiyor, boşa çıkıyor, bonservisi elinde ve menajerlerin Beşiktaş'a da önerdiği bir futbolcu. Türkiye'ye gelir mi göreceğiz. Orada muhtemelen imza parası, yıllık ücret bunlar belirleyici olacaktır. Türkiye rotasını e, gerçekleştirir mi, Real'e döner mi o iş? Ama Rafa Silva e, net anlamda e, Mertens'in ikamesi olur. Hani cuk ifadesini kullanabileceğimiz bir e, değişim olur orada. E, bakalım olur mu göreceğiz. sekiz numara, on numara bir de sağ bek tabii ki.
Hı hı.
Yani on bire kafadan net bir şekilde üç takviye olur. Ee, bir de kanat takviyesi. Gerçi Galatasaray'da geçen gün bir yöneticiyle konuşuyordum. Kiralık olarak giden oyuncularla birlikte şu anda Galatasaray'ın yedi tane <laughs> sağ kanat oyuncusu varmış. yedi sağ kanat varmış Galatasaray'da. Orada tabii ayrılanlara göre de kanat takviyesi gelir.
Hı hı.
Çünkü e, Okan Hoca kanat oyuncularına yatırım yapmayı seviyor.
Onları farklı alanlarda da orada önde kullandığını görüyoruz. Sağ kanadı, sol kanatta, forvet arkasında oynuyor.
Tabii. Yani on bire dört takviye gelir kısaca. sekiz, on, sağ bek, sağ kanat. Ay, pardon, yani bir kanat oyuncusu.
Ee, Galatasaray'da yeni sezonda Ziyech düşüncesi ne ve ayrılması gündemde olan başka futbolcular var mı?
O listeden bir Hakim Ziyech'i çıkaralım artık.
Hı hı.
iki ay önce ya da bir ay önce olsa evet bunları konuşuyorduk.
Farklıydı.
Ama Ziyech'in kontratı uzadı. Kontratın uzatı, uzamasıyla birlikte, yani opsiyon maddesinin devreye girmesiyle birlikte Hakim Ziyech'in de Galatasaray'a olan bakış açısı, takımdaşlığı, aidiyet seviyesi arttı gibi gözüküyor. Galatasaray'da şampiyon olmak istiyor, bu çok net. Ee, ve biraz daha buraya, Galatasaray'a, Florya'ya alıştı gibi duruyor. Zaten önümüzdeki yılda Galatasaray'ın oyuncusu. Ee, o yüzden Hakim Ziyech iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda da çok astronomik bir teklif almazsa Arap Yarımadası'nda Galatasaray'da. Ha, alırsa da bonservis Galatasaray'a ödenecek. Bu bir. İki, kim ayrılır? Yani bir tanesini konuşmaya gerek yok. Hatta belki dönüş biletini almıştır. <laughs> Ndombele. İki numara e, geçtiğimiz haftalarda anlatmıştım. Sergio Oliveira.
Hı hı.
Yani Gomis gibi. Takım istediği için, arkadaşları istediği için affedildi ama e, Okan Hoca e, ona artık bu saatten sonra süre vermez. İki yıllık bir kontratı var. Bu ayrılık kolay olmaz ama Oliveira'ya da bay bay diyecek Galatasaray. Ndombele ile birlikte. Diğer isimler artık o tekliflere bağlı. Ama Galatasaray'ın biraz yavaş yavaş hani yolları ayırmanın doğru olduğunu düşündüğü isimler var. İşte bunlardan bir tanesi genç oyuncu, teklifler de varken Tete, kiralık olan Carlos Vinicius. Ee, onun dışındakiler zaten artık Galatasaray'ın pazarlık masasında görüşüp hareket edeceği isimler gibi duruyor. İyi teklifler gelirse Galatasaray bazı yıldızlarından da vazgeçebilir.
Peki iyi teklif gelmesi durumunda e, yeni sezonda Galatasaray'dan yıldız transferi gelir mi? Rafa Silva dışında.
Tabii ki gelir çünkü şöyle söyleyeyim. Oraya da geleyim mi? Teklif alan oyunculara, yoksa sorularda var mı ileride?
Gelebilirsin abi.
Şimdi bir kere Galatasaray Ocak ayında Sacha Boey'dan otuz milyon euroyu bir kasaya koydu.
Hı hı.
Şimdi üç oyuncudan yetmiş beş seksen milyon euro gibi bir gelir elde edebilir Galatasaray. Kim bu üç oyuncu? Davinson Sanchez,
Hı hı.
Barış Alper Yılmaz ve son olarak da Nicolo Zaniolo. Bu üç oyuncudan Galatasaray yetmiş beş seksen milyon euroyu kasaya koyarsa o zaman yıldız transferi de yapar, rakipleriyle de farkı açar. Makas açılır o zaman. Ben şimdiden söyleyeyim bunu. Ee, hayal mi? Kesinlikle bu rakamlar hayal değil. Neden? Ee, Davinson Sanchez için şu anda işte Napoli kulübünün bir ilgisi var. Ee, aynı zamanda La Liga'dan teklifler var. Davinson Sanchez için menajeri görüşmeleri yürütüyor ve e, Galatasaray'ın istediği rakam kemiksiz otuz milyon euro Davinson Sanchez için. Ve şimdi yani yirmi beş milyon euroya okey dediğini düşünelim. Davinson'a Galatasaray'ın yirmi beş. Barış Alper Yılmaz için e, ara transfer döneminde o zaman Gündem Galatasaray'da da anlatmıştık. on üç milyon euro zaten hazır teklif var. Galatasaray reddetti. Lazio ve Napoli'den gelen. Şimdi bu noktada Aston Villa'da Barış Alper Yılmaz'ı istiyor. Premier Lig kulüplerinin birçok birçok izleme komitesi, scout ekibinin Barış Alper Yılmaz'ı uzun süredir takip ettiğini biliyoruz. Ve Aston Villa'nın da temsilciler, menajerler aracılığıyla Barış için e, ilk girişimlerde bulunduğu ya da e, ikna için önerdiği rakamın on sekiz milyon euro olduğunu öğrendim ben. Ve burada Galatasaray'ın yirmi beş milyon euro gibi beklentisi var. Bir yirmi beşte Barış Alper'e koy.
Hı hı.
Etti elli. Nicolo Zaniolo e, Aston Villa'ya kiralık olarak verildi ama belki İstanbul'a iniş yapmadan oradan direkt Milano'ya geçebilir. İtalya'ya dönebilir, Torino'ya. Yani Juventus'a.
Hı hı.
İtalya'dan talipleri var. Ee, Nicolo Zaniolo'nun. Ee, onun için de zaten Galatasaray'ın hedeflediği gelir yirmi beş otuz milyon euro makasında. Ha, bunların hiçbiri de gerçekleşmeyebilir. Bence mesela üçü arasında ee, yüzde altmış beş yetmiş gider diyorum ben üçü de. Ve Galatasaray çok iyi bir gelir elde eder. O zaman dediğim gibi başka şeyler konuşuruz. Galatasaray adına, yapılanma adına, kadro yapılanması adına.
Hı hı.
Ama Barış Alper'de, Zaniolo'da, Davinson Sanchez'de büyük kulüplerin çok açık ve net hedefinde olan isimler ve yaz transfer dönemi Galatasaray için hareketli geçecek. yetmiş beş seksen milyon euro gibi bir kaynak yaratabilir Galatasaray bu üç futbolcu için. Bu parayı da iyi kullanırsa Galatasaray bambaşka bir seviyeye ve noktaya ulaşır. Şimdi bazı taraftarlar tabii ki yıldızların kalmasını ya da işte daha yüksek rakamlara satılmasını istiyor ama bakınca doğru iş. Neden? dokuz buçuğa aldın Davinson Sanchez'i, otuza verirsen muhteşem, üç katına.
Evet.
Barış Alper Yılmaz'ı e, yanlış hatırlamıyorsam bir buçuk milyon euroya aldın.
Hı hı.
yirmi beş milyon euroya falan verirsen bence muhteşem.
Kesinlikle.
Nicolo Zaniolo da on beşe alındı. yirmi beş otuz, on milyon euro kar. Bence o da doğru bir e, transfer operasyonu olur diye düşünüyorum. Avrupa Şampiyonası'nda da Barış zaten bu performansını sürdürürse net bir şekilde bu rakamları görür bence.
Bakınca bire yirmi beş çokmuş gibi gözüküyor ama Sacha Boey'da da aslında farklı bir şey yaşamadı Galatasaray.
Tabii.
Dediğin gibi bir Avrupa Şampiyonası'na bakar yani.
Aynen öyle.
Çok teşekkürler abi yorumların için.
Ben teşekkür ediyorum sana da. Senin de ağzına sağlık.
Teşekkürler. Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.